Google Stadia nedir? Google'ın yeni nesil oyun anlayışı olarak tanımladığı Google Stadia, şimdiye kadar gördüğümüz oyun konsollarının aksine bulut tabanlı sanal bir oyun merkezidir. Herhangi bir oyun konsoluna veya oyun bilgisayarına ihtiyacınız olmadan ve oyunları indirmek zorunda kalmadan birçok oyun oynayabileceğiniz bu yeni platformu kullanabilmek için tek şart iyi bir internet hızına ihtiyacınız var. Google yıllardır üzerine çalıştığı Stadia'ya oldukça güveniyor. Oyun dünyasının Netflix'i olarak tanımlayabileceğiniz bu platformda oyuncular aylık abone ücreti ödeyerek istedikleri oyunu oynayabilecekler. Google piyasaya süreceği Stadia oyun kolunu kullanarak platformdaki oyunları yüksek donanım özelliklerine gerek kalmadan sorunsuz bir şekilde oynayabilmenizi amaçlıyor. Akıllı telefonunuz, tabletiniz veya bilgisayarınız üzerinden uzak sunucudaki birçok oyunu oynayabilmenizi sağlayacak Google Stadia için şimdiden yüzden fazla şirket oyun geliştirmeye başlamış durumda. Peki Google Stadia'yı kullanarak oyun oynayabilmek için internet hızımızın ne kadar olması gerekiyor? Google kullanıcıların aklında herhangi bir soru işareti bırakmamak için bu soruyu çoktan cevapladı bile. Şirket Stadia platformunu kullanabilmek için oyunlarda saniyede altmış kare ve dört K çözünürlük için minimum otuz megabit, saniyede altmış kare ve Full H D çözünürlük için minimum yirmi beş megabit hıza ihtiyacınız olduğunu açıkladı. Stadia aynı zamanda internetinizde herhangi bir düşüş olduğu takdirde oyunlarınızı optimizasyonu buna göre şekillendirecek. Şimdiden oyun severleri bir hayli etkilemeyi başaran Stadia, PlayStation ve Xbox gibi güçlü rakiplerini geride bırakarak oyun dünyasına yeni bir soluk getirmeyi hedefliyor. iki bin on dokuzun sonlarına doğru bazı ülkelerde piyasaya çıkması beklenen Stadia'nın ülkemize ne zaman geleceği merak konusu. Ve tabii ki fiyatı hakkında herhangi bir bilgimiz şu an için yok. Sağdaki ve soldaki videolardan bambaşka en son haber videolarına göz atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.